Üstünde yorgan var. Ne sormuyorum. Üstünde ne var? Üstümde kıyaidan şık bir gömlek, sıcacık kaban ve rahat bir pantolon var. Barış Bey, üstünüzde ne var? Şu an üstümde pek bir şey yok. Ay. Ama şimdi hoş bir ceket, rahat bir gömlek bir de kravatım var. Üstünde ne var? Peki bakalım. Üstümde hiç bozukluk yok çocuklar. Bir şu rahat gömlek, bir de bu tatlış kazaklar. kazak Tabii ki iki yılda. Oh! Çok hoş. Barış Bey, kimse ne var öyle? Balıkçı yaka kazağım, gömleğim ve lacivert ceketim var hanımefendi. Çok güzel. Barış Bey. Üstümde güzel bir mont, rahat bir takım var. Alabilirim. Peki, şimdi üstümde ne var? Üstümde acayip bir rahatlık var. Bu sonbahar kız sendeki yıla gel, üstünde rahat bir şeyler olsun. Yıldasın, Até